Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir videoyla ta birlikteyim. Şu an tableti ayarlamaya çalışıyorum. Düştü. Özür dilerim. Arkadaşlar, D L S on dokuzda Göztepe ile online maçlar yapacağım. Yani bunu söylemek istiyordum. Önce şunu şöyle getireyim arkadaşlar. Facecam'imi. Böyle kadro var arkadaşlar. Şu, şu, şu ve şunlar üç dört daha iki üç tane oyuncu Göztepe'nin oyuncusu değil. İsterseniz şöyle kadroyu göstereyim. Siz de durdurup bakabilirsiniz. Şöyle güçlerini gösteriyorum. Hepsinin de. Bugün online maç yapacağım Göztepe ile. Aynı eski kanalımda yaptığım gibi bugün de yapacağım. Ee, bakalım inşallah hep kazanırız diye diyorum arkadaşlar. Kasma falan olursa da özür dilerim. Ee, kasma olabilir veya karşımıza çok güçlü rakipler de çıkabilir yani. Ben şu tableti elimde tutayım ki uğraşmaya gerek yok. Arkadaşlar bu video otuz beş like gelirse D L S'ye devam edeceğiz. <clears throat> Ve karşımıza Ramos'lu bir kadro çıktı. Fakat Ramos nerede oynuyor? Forvet'te oynuyor. Pjanic falan. Arkadaş yani sen ne nasıl oynuyorsun? Yani Hilelim oynamıyor musun arkadaşım? Hileli oynar yani. Nasıl oynayacak? Pjanic ile Ramos'a falan almış. Yani arkadaşlar Ramos'la şut çekmek de ne bileyim yani. Dev stoperi forvete koymuş. Şimdiden kasmalar olmaya başladı. Adım Türk müydü göremedim. Siz görmüşsünüzdür. Bak arkadaşlar biraz şimdi adam benim oyuncularıma bakacak. O yüzden baktırmayacağım eğer benim oyuncularım çıkarsa. Benimkilere bakacak ondan sonra. Hemen geç hemen hemen. Çünkü benim oyuncularıma bakıyor arkadaşlar. Ben onlara onunkine bakarken çıkıyor. Kasmalar olmaya başladı. Normalde kasmaz yani. Arkadaşlar kasarken oynayamıyorum. Çünkü pas falan da verilmiyor. Yanlış bir şey yaparım diye. Ama şu an iyi geldik. Hayır. Castro. Sergio Ramos aldı. Castro be. Transfer dönemi de açıldı zaten. Şok transferler hiç gerçekleşti.
Takaslar mı diyeyim, ne diyeyim. Ama şimdi Castro. Castro. Aç ortanı oğlum. Aç. Lundberg. Vur ve gol. on üçüncü dakika. Lundberg atıyor ama adam kaymış Lundberg. Arkadaşlar sakatlamaya çalışıyor ya. Geç direkt. Golü izlemedim. Niye izlemedim lan? Bir yılda bir gün. Ana kaleciyi şeyde oynatıyor. Hamilton kaleciydi. Öyle biliyorum. Arkadaşlar televizyondan sesler geliyorsa özür dilerim. Adam oyundan çıkacak şimdi, görürsünüz bak. Gerçekten çıkacak arkadaşlar ya. Ne güzel yeniyorduk. Bir gol daha atsaydık keşke, değil mi? Böyle Göztepe'yle çılgın şeyler yapsaydık. Onu istiyorum yani. Arkadaş ne zaman gireceğim? Kaç tane kaldı hocam? Lan saniye ver bari. Girmek zorundasın lan. K K'dir. Abi veremiyorum arkadaşlar. Kasıyor. Sinirleniyorum ben. Kaleye vur. Kaleye vur direkt. Beto vur. Arkadaşlar direkt bir sizin. Aha Serdar. Neyse boşverin. Serdar Gürler. Serdar. Serdar. Serdar Gürler'in golüyle Göztepe iki sıfır önde. Castro sırtına biliyor adamı. Öldürmek mi istiyorsun Castro'cu? Pjanic. Hamilton. O'Connor. Alırım abi. Pjanic. Arkadaşlar. Arkadaşlar geliyorlar. Gelme. Gelme arkadaşım, gelme. Keyder. Lundberg. Pas etti Castro. Haydi oğlum ver. Serdar. Hadi aslanım dön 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 Serdar. Lundberg. Lundberg ya yapma. İyi kornerleri iyi kullanırız. Şimdi bizim korner Robi kullanacak da. Kastı bırakmak zorunda kaldım ya. Çok kasıyor ya. Abi lan ee, abi sen öyle paslar nasıl verebiliyorsun? Adamın o var şu an fişek gibi çalışıyor belki de. Yoksa bu yarım saattir oynayamıyordu. Siz de gördünüz arkadaşlar. Bu adam yarım saattir oynayamıyordu. Kesin bunun fişek gibi çalışıyor oyunu. Benimkisi kasıyor, bir haberi olsa. Bak vallahi. Ver oğlum Robik. Hadi lan. Lundberg, Serdar, Serdar koş. Serdar, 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 Serdar. üç sıfır. Ta ilk yarı adam oyundan çıkacak arkadaşlar ve çıktı.
Çıktı. üç gol attık. Daha fazla atardık da keşke çıkma olmasaydı ya. Bir maça daha çıkalım. Erken bitirmek istemiyorum. Ama şimdi karşıma güçlü biri falan çıkarsa arkadaşlar rezil olmak istemiyorum yani. Şu an takımda bakayım. Zohare, Stockton gibi isimler var. Ben Zohare'yi tanıyorum. Tanımaz olaydım Zohare'yi. Abi bir formanı değiştir ya. Formanı değiştirmiyorsun ki. Adam formasını değiştirmiyor. Yoksa var ya şu en üçüncü formayla oynayacaktım. Adam ben anlamıyorum. Bunlar niye güzel kadro kurmuyorlar? Mağlubiyet yüzdesi yüzde yüz. Onların yüzde, bizim yüzde sıfır mı? O mağlubiyet görmüş, biz galibiyet. Şimdi Rafet Raina. Vur oğlum, vur, adamsın Serdar. Serdar arkadaşlar, Robik. Robik abi Hedges ya. Robik ver. Oğlum ver. Castro. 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 Haydi Lundberg ya. Vuramadı be. Abi nasıl vuramıyorsun? Terledim ya. Abi gelme. Kaleye ver direkt. Direkt direkt direkt. Kalete. Kalete uzaklaştır. Breşav. Ver onun pasını. Lundberg. Şimdi Serdar. Serdar Gürler. Serdar pasını veremiyor. Ya abi bir dön ya. Ne yapıyoruz abi? Oyun kasıyor. Şöyle döndürdüm arkadaşlar ya. Olmadı ya. Aha. Hadi Keydir. Keydir al ya. Ne yapıyorsunuz? Puyo. Aha çok kötü geldiler ama veremez. Veremez. Alamaz. Tito vur. Vur Tito. Sen de vur. Serdar. Var mı biri var. Castro. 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 Gol be. Bu bu. Arkadaşlar Castro harika bir gol atıyor. Para bir sıfır öndeyiz. Adamsınız be. Alamadı. Hayır Puyo. Aa, hayır ya. Abi tut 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 tut. Adamsın be Beto. Beto be. Serdar. Lundberg koş oğlum. Ya abi.
Hadi be Zohore. Castro. Ver. Lundberg. Hadi. Lundberg. Çok güzel atmadı be. Çok güzel atmadı mı Lundberg? Arkadaşlar çok güzel attı be. iki sıfır öndeyiz. Gerçekten kalecinin yanının kulundan geçmiş top. Abi bu da çıkıyor. Abi niye çıkıyorsunuz ya? Oynayın işte. Bunlar da çıkıyor. Ya yine yapacağımız bir şey yok. Çıkacak ya çıkacak ya da değiş oyuncu değişikliği yapacak. Aynen. üç değişiklik yaptı. Ta erken de neyse ne bileyim. Bizim yedek oyuncumuz yok. Aha Zohore. Zohore. Hayır. Fark bire indi, çok riskli. Bizim direkt gol atmamız lazım. İlk yarı bitiyor bu arada. Borges, Robik, Serdar. Dön abi Serdar ne yapıyor? Abi siz defans ne yapar? Oğlum Benzema ne? Lan bunlar da Benzema yoktu. Vallahi defans yapacağım. İki, ilk yarı bitsin. Lundberg. Ya abi atak yapıyorum ya. Takım yönetimi. Ofansif değil defansif oynayın acı. Şu an iki bir öndeyiz arkadaşlar. Bizim defans yapmamız gerekiyor. Gol değil. Defans yapın ya. Abi kasma ya. Çok kötü kasıyor şu an. Çok moralim bozuk. Atak yapmak istemiyorum. Arkadaşlar atak yapmayacağım. Çünkü defans yapalım ki kazanabilelim. Aramızda bir fark var. Defansif oynayarak ya abi nasıl pas? Kaybedeceğiz abi. Ya, aa, oha defansif oynayın diyoruz acı. Ya iki iki oldu arkadaşlar. Adam oyuna kimleri koydu ya? Yani adam oyuna kimleri koydu ya? Lundberg. Şimdi abi işte. Alamıyoruz. Borges. İlet. Castro. Ver oğlum. Lundberg. iki iki şu an. Abi iki sıfırdı. Ben var ya kazanacağım emindim ya. Şimdi bu kötü oldu. Adamsın Serdar. Lundberg. Robik. Castro. Aç ortanı. Lundberg. Gol!
Lundberg üç iki adamsın lan. Şu gole bak be. Arkadaşlar ne güzel bak, kontrollü vuruş harika. Vole vurdu vole. Adamsın be Lundberg. Harikasın. yetmişinci dakika üç iki. Şu an var ya çok değişik. Reşat. Castro. Ah. Ya. Ah bizden çıktı. Her dakika çok önemli. Şu an var ya beş dakika oldu, on dakika geçti sanki. Öyle hissediyorum. Serdar. Lundberg. Ya abi abi abi. Ver Castro. Ya kaleci kurtardı ya. Benzema'ya gelmesin o top geldi tabii ki de. Hayır. Ya abi ne yapıyorsunuz? Adam B'ye basılı tutup atacak. Şu an çok mutluyum arkadaşlar. Ver. Arkadaşlar şu an Zohara geliyor. Kalete kar. Aa çok dedim. Şu maç bitsin çabuk. O hocam bitir maçı. doksan oldu ya. Ya abi gol atacak adam. Hayır. Hayır. Oley be dışarıya. Dışarıya. Oley. Atayım bitsin. Atayım bitsin hocam. Atayım bitsin. Ne olur bitir. Bitir oley. Kazandık. üç iki. Arkadaşlar neler oldu ya. Çok kötü. Lundberg maçın adamı oluyor. İsveçli futbolcu. Arkadaşlar çok mutluyum ya. Nasıl mutlu olduğumu bilemezsiniz. Çok mutluyum ya. Adamsınız. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, aslında bir maç daha yapmak <laughs> isterdim ama şu an çok terledim ve çok sıcak hava, yaz, yaza girdik. Yani Temmuz'dayız. Çok sıcak yani, benim de saçlarım uzadı iyice, pazartesi kestireceğiz. Bu videoyu çarşamba atarım. Şu an pazar çekiyorum ama çarşamba atacağım. Normalde pazar ve çarşamba videoları atıyorum arkadaşlar. Şu an bir video yükleniyor. E, hatta söyleyeyim zaten sizlere. E, şey yüklenmiştir arkadaşlar. Böyle Yuşa'yla Doritos. Ay Doritos. Evet Doritos. Tatlı Doritos aldık. Soru cevap yaptık. Öyle oldu. Onu da izlersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.